Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizde isim meful konusunu göreceğiz. İsim meful ne? İlk başta ondan başlayalım. İsim meful e, üzerinde yazılan, yani e, eylem üzerine gerçekleştirilen kişi demek. E, mesela işte mektubun yazılan kişi. E, bu şekilde. E, burada da yine kavramlar var. Müfred, müsenna, tesniye, cemi, müzekker, müennes. E, bunlar bu şekilde. E, müzekker erkek demek, müennes işte kadın demek. E, cemi çoğul, müsenna tesniye iki, müfred ise tekil demek. Hemen başlayalım. E, mektubun e, yazılan e, erkek, mektubani yazılan iki erkek, mektubune yazılan çoğul erkekler oluyor. Mektubetün yazılan kadın, mektubetani yazılan ilk kadın, mektubatun yazılan çoğul kadınlar, mekatibu yine yazılan çoğul kadınlar. Ee, mektubatun e, cemi müennes salim kalıbına gelmiş. Mekatibu ise cemi teksir kalıbına gelmiştir. Ee, bu şekilde dersimiz. Allah'a emanet.